Tutarsın sözünü, daim ahdini, tatmin ettin vallah benim kalbimi. Sonsuz şükür olsun sana ya Rabbi, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Kalbime koydun sen aşkla sevgini, yazdırırsın gece gündüz elimi. Ayan ettin canan bana kendini, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Muhabbetim senle gönül beytinde, sevilensin mutlak sen her sevende. Hay olansın canan sen bu bedende, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Gizli hazineyi bana buldurdun, olmaz denileni anda oldurdun. Vehbi ilimle sen beni doldurdun, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Gönül haneme sen girip oturdun, İçimi dışımı nurla doldurdun. Kulağıma hep sesini duyurdun. Sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Geçirdin öteye beni ölümden, haber verdin bana benim özümden. Gören sensin daim benim gözümden, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım.
Çıkmıyorsun bir an benim fikrimden, İsteyensin daim benim gönlümden. Konuşursun gece gündüz dilimden, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Yaşatansın daim tevhid zevkini, kul erdince verdin kendi rengini. Söz kelamla tarif olmaz sevgili, sana ait benim bütün varlığım, sana ait benim bütün varlığım. Hu.